Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Yani unutmuş olabilirsiniz. Çünkü bizleri izleyen, bizleri seven, yani beni çok seven arkadaşlar, işçi arkadaşlarım var. Bunu çok iyi biliyorum. Yorumlarda yazdınız. Çok mutlu oldum. Ee, şimdi konuyu uzatmayacağım. Bu sefer direkt konuya dalıyorum. Şimdi yüzde yirmi yedi vergi diliminde arkadaşlar. Bütün her şeyi anlatacağım vergi dilimiyle ilgili. Arkanıza yaslanın, bordroda da göstereceğim. Dikkatli bir şekilde beni dinleyin. Kümülatif vergi matrahı iki yüz otuz bini aştığı zaman arkadaşlar yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmiş olacağız. Bu sene bize bayağı ağır geçecek. Bunu söyleyeyim. yüzde yirmi yedi vergi diliminde olanlar da var. Yani mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı artık yüzde yirmi yedi vergi dilimine girdi. Günlük, e, Y M S'si fazla olanlar da artık girmiş olabilir. Genel olarak arkadaşlar birçok kamu işçisi bu ay ya da bundan sonraki ay artık yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmiş olacak. Ve yani iki yüz otuz bin T L'yi aşmış olacak. Şimdi bordroları göstereceğim. E, bordronuzu da kontrol edin. Yıllık vergi matrahı, süregelen gelir matrahı, kümülatif ge-, vergi matrahı şeklinde yazar. Şimdi bu bordrolar arkadaşlar şu şekilde yazıyor, bakın. A, en altta gördüğünüz gibi gelir vergisi matrahı ve toplam gelir vergisi matrahı. Bakın bu bordroda toplam gelir vergisi matrahı yüz doksan iki nokta altmış, altı yüz kırk dört yazıyor. Sizde farklı olabilir. Eğer ki iki yüz otuz bini aştıysa siz artık yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmiş bulunmaktasınız. Bu arkadaşımız, e, ikramiye almadı mesela bu ay. Bundan sonraki aylarda, yani maaştan sonra, e, bir maaş aldıktan sonra artık yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmiş olacak. Sizde de toplam gelir vergisi matrahı bu, e, bu aralıktaysa ya da iki yüz otuz bini aştıysa arkadaşlar yirmi yediye girdiniz. Bu aralıktaysa bu ayda artık yüz yirmi vergi diliminde olacaksınız. yüzde yirmi vergi diliminde. Bundan sonraki aylarda artık maalesef ki yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmiş olacağız. Bu da bize dört bin T L ne olmuş olacak demiyorum. Ee, yani arkadaşlar dört bin kesilecek maaşımızdan fazladan. Yani benim düşüncem net ele geçen tutar erimeye yani devam edecek. Vergi verelim. Benim düşüncem o. Ama s-, bunda sorun yok. Ama adaletli bir şekilde verelim. Nasıl ki memurlardan yüzde on beş vergi diliminde maaştan yani kesiliyorsa bizden de öyle olsun. Sabit olsun. yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi yedi oldu mu bize maaşlar kışın eriyor ve bizim daha çok ihtiyacımız varken biz az maaş alıyoruz. Benim derdim bu. Ee, Erimemesi lazım. İstisna tutarları ise arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı aylık toplam gelirleri bir kez uygulamak üzere. Asgari ücretli bir çalışanın alınmayan gelir ve damga vergisi tutarlarına toplam bordrolu çalışanlardan istisna edildiği hatırlatarak, bunu biliyorsunuz zaten, ilgili aylarda karşılığı olan tutarları dikkate alınarak, şimdi Ocak-Haziran arası yüzde on beş vergi dilimi arkadaşlar. iki bin beş yüz elli nokta otuz iki T L gelir vergisi kesiliyor. yüz elli bir ise damga vergisi istisnasıdır bu. Temmuz yüzde on beşten yüzde yirmi vergi dilimine üç bin bir T L gelir vergisi, yüz elli bir damga vergisi. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında ise artık yüzde yirmi yedi vergi dilimine giriyoruz. Burada yüzde yirmi yazmışım. Ee, o yüzde yirmi yedi vergi dilimidir. üç bin dört yüz nokta kırk üç T L gelir vergisi, yüz elli bir nokta seksen iki damga vergisi, e, istisnası uygulanacaktır arkadaşlar. Yani biz mesela yüzde on beş vergi dilimindeysek normal bizim için yüzde yirmi vergi dilimine girdiysek fazladan bin sekiz yüz T L kesiliyor. yüzde yirmi yedi vergine girdiysek arkadaşlar fazladan üç bin dokuz yüz, üç bin sekiz yüz, dört bin, e, kesinti fazladan oluyor. Bu da bana göre arkadaşlar fazla, yine de dört bine, e, evimizin ihtiyaçlarını daha çok karşılarız. Kredileri öderiz. Benim düşüncem bu şekilde. Veya kredimiz falan yoksa hiç olmazsa kenara bile atabileceğimiz bir paramız olsa iyi olurdu. Hep alttaki eziliyor. Bu kadar olmaması lazım. Ee, farklı bir sorunuz varsa arkadaşlar, farklı bir konuyla ilgili olabilir. Bu konuda ilgili de olabilir. Sorabilirsiniz, yorumda cevap vereceğim. Emek sarf ediyorum. Bunun için arkadaşlar kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize güzel günler diliyorum.